Ne oluyor Sevda? Kim bunlar? Ne istiyorlar senden?
Sevda!
Kurtar beni.
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Sen karışma birader, canın yanmasın.
Kimsin sen?
Yanlış yapıyorsun delikanlı.
Sevda! Hemen bin arabaya.
Geri dur dedim. Bırak oğlanın yakasını.
Yaklaşma!
Bu iş aile meselesi. Burnunu sokma, fena olur.
Kimse benim evimin yakınında olay çıkaramaz. Hele de yanımda kalan kadına kimse silah çekemez. Babası bile olsa, anladın mı?
Bırak! Bırak, öldüreceğim onu, bırak!
Ali Ömer. Ben sana sokağa çıkma dedim. Sen eşkıyaların kucağına bırakmışsın.
Vallahi çıkmazdım abla. Çocuk katılınca çok korktum.
Katılınca korkmuş. Kız kan var burada. Kan var burada. Kimin kanı bu?
Ben vuruldum abla.
Nereden?
Kolumdan.
Ali Ömer. Kız vurulmuş. Kız vurulmuş.
Ne istedin kızdan? Niye vurdun kızı?
Namusumuzu temizlemek için. Şerefimizi iki paralık ettik. Onu ancak kan temizlerdi.
Sana dava bizim dedik. Şimdi oğlanı bırak, kızı da ver, biz gidelim. Senin de huzurun kaçmasın.
Siz o huzuru kaçırdınız bir kere. Bu dava her neyse karakolda halledeceğiz. Hep beraber.
Polisi karakolu ne karıştırıyorsun evladım? Oğlan benim, kız benim. Bırak yakamızı, gerisine karışma.
Kimsin sen? Ne kemiğe burnunu sokuyorsun?
Abla! Hemen polisi ara gelsinler.
Ali Ömer. Kız gitti. Kız gitti vallahi. Kız. Kız kendine gel kız. Daha iyi misin?
İçim kıyılıyor sanki abla.
Dur. Sabret kız. Sabret, doktor geliyor. Sabret.
Alo. Sokak ortasında silah çektiler. Yanımda çalışan kadını vurdular. Yaralama var.
Baba bir şey yapsana. Beni içeri atacaklar.
Puh seni kalıbına. Sevda bacın kız haliyle gık demeden yattı mapusta. Gerekirse sen de yatacaksın. Namus davası bu, kolay mı?
Polisin davası değil. Senin de davan değil. Bırak biz halledelim.
Bir adım daha atarsan gebertirim seni.
Bir işi beceremedin. Rezilliğimiz tüttü.
Abla, Sevda iyi mi?
İyi, iyi, daha iyi ama doktor.
Çok şanslısınız, kurşun sıyırmış. Kanamanızı durdurduk ama yine de bizimle hastaneye gelmek zorundasınız.
Yok istemem. Siz iyice sarın, bana ağrı kesici yazın.
Bu adamlar silah çekip bu kızı yaraladılar.
Bak oğlum, bu iş uzar gider böyle. Ver kızı, gideyim memleketime.
Sevda benim himayemde. Kimseye vermiyorum. Hele de ailesi olacak bu şehir eşkıyalarına. Asla.
Yahu kaza oldu diyorum, niye anlamıyorsunuz? Oğlan aniden kızı görünce birden sevincinden ne yapacağını bilemedi. Havaya ateş edeyim derken şeytan işte kıza değdi.
Orasını anladık amca. Kaç kere dedin. Ama karakola gelip ifade vereceksiniz. Bakalım komiser inanacak mı dediklerine. Tak kelepçeleri.
Yahu siz bayağı kararınızı verdiniz. Kelepçe niye ki?
Silahla yaralama var babacığım. Ben görevimi yapıyorum. Hadi geç araca.
İyi misin?
İyiyim.
Hadi gel şu işlemleri halledelim de sonra seni hastaneye götüreyim. Yavaş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.